Sağım solum iki ATM, ATM, ATM. Parayı taşıyoruz ATM, ATM, ATM.
Sağım solum iki ATM, ATM, ATM. Parayı taşıyoruz ATM, ATM, ATM.
Sokağın başından sonuna koşturup duruyorum ya ya.
İşime bakıyorum, zinciri takıyorum, sadece bekliyorum. Bak yakında çıkacağım gün yüzüne, elimde bir düzene ya,
Sokayım bu düzene ya. Siyah bir Honda Civic ya ya. Gözleri kan kırmızı ya ya. İstiyor ölmemizi o ya. Olmayacak hayır hayır asla. Takarız orospuna tasma. Bizde çok sen gaza bas bas bas. Pislik mahallesini harcarlar. Pislik mahallesini harcarlar.
Işığı görünce gaza bas, cezaevi değil bura apartman. Dolu patlıyor silahlar çatapat gibi, içinde bulunma toparlan. Western Union, euro dolar, parayı kazanmak bizce kolay. Diyorlar ama o nedir olay, diyorlar ama o nedir olay. Opel Astra içinde 4 kişi, SMS ya da WhatsApp trafik. Tuşumuza bas, paramızı ver, bizler yürüyen bankamatik. Nikim hasla, amcalara ağzını açma asla. İşi pasla, zaman az da riski fazla, gaza basla.
Sağım solum iki ATM, ATM, ATM. Parayı taşıyoruz ATM, ATM, ATM.
Sağım solum iki ATM, ATM, ATM. Parayı taşıyoruz ATM, ATM, ATM.
Sokağın başından sonuna koşturup duruyorum ya ya. Duvara asmıyorum poster hiç. Kimmiş lan onlar göster ya. Bugün değil asla ölmem. Kırmızı hep şu gözler ya. Tanımıyorum kendimi aslen ya. Herkes diyor bir cevap ver. Yok hiçbir şey yok, sizlere yok. Hüseyin Bol gibi koşuyor. Manitaya yol, işimiz yok ama para bol bizde ya. ATM lüks çok binalar, Kawasaki fın fın binalar. Ölene kadarsa kovala, ölene kadarsa kovala.
Kurdu koko kontak, bizler patron sizler korkak. Malbora kartonu içinde ondal, yanımda daykom hepinizi katlar. Vazgeçmez bizden bir kez soksak arkana bak bana kaç biz yoksak. Pitbull'un Marco bilmez doymak, yakalar çağrı değil koşmak. Kafamın içinde tonla sesler, Johnny'e geldi sonra sardı es. Boşlar onları anlamazlar, aldı kapak oldu süperstar. Son ses müzikten ettiler ihbar, saatte yedim bak 2-3 milyar. Kardeşlerim bak dünden hazırlar, bizle kapışamaz hiçbir asımdan. Pompalı tüfek elimde pamkan, bendeki taşla tartamaz kantar. Sizin işler yalan dolan ortam, yanındaki manitalar bana hayran. Mahallede dönen icraatleri saysam kaldıramazsın sanmam. Var kardeşim yok amcam, yaparım yapacağımı sonra arkama bakmam. Yaptıklarımı yaparsın rüyanda, pamuk şekerler gangsta bir yanda. Namluyu gördüğün an kafanda, yüzüyorsun oğlum yalnız sularda. Dedemden emanet silah sulamda, gözlerim kırmızı fazla dumandan. Adımız yazar bakar duvarda, helal paraysa yemem kumarda. Manitanın götü bir şaplak, gözleri kara onun elması parlak. Adidas üstümde kafamda şapka, tavşan çıkarttım abrakadabra. İzmir mahalle zalan semtim var, emanetim yok tasa derdim. Herkese kafa tuttum, kendim yerden yere vurdum, yendim. Cevap verdim hatun oldu hasta, rahat ol yanımda kendini kasma. Çünkü olamazsın aynı klasta, yaşarsın sonra büyük bir travma. Pardon sizi bana eder şikayet, Daykom korkmaz işler cinayet. Helal et hakkını helal et, belki yüksekte belki nezaret. Sokak kuralları sağlar adalet, kapımda pitbull belimde emanet. Bu yolda tüm dostları da feda et, elimde Kur'an dilimde şehadet. Düşmanı öldürmeden de ölmem, topuk göte vuruyor gözükse gölgem. Dönmem bu yoldan dönmem, 766 bura bölgem.